Biz yıllardır bu basın sitesinde Roman vatandaşı olarak ikametgah ediyoruz. Bize belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, valilerimiz söz veriyor. Diyorlar ki bize oyunuzu verin, biz size yer yapacağız, ev yapacağız. Bize böyle bir vaatte bulunuyorlar. Oy zamanı geldim, biz bütün oylarımızı Roman vatandaşı olarak, sözümüzün eri olarak veriyoruz. Ama onlar sözün eri olamıyor. Tutamıyorlar. Tutamıyorlar. Sözlerini tutamıyorlar. Benim 5 tane çocuğum var. En küçük çocuğum 4 yaşında. Ve devlet koruma altına alındı evim yok diye. Şimdi biz bu acılan yaşarken, bu ızdırapla yaşarken bütün şu gördüğünüz Roman vatandaşlarımız, benim herkes ailemdir buradaki. Dışarıda kalan hepimiz bir aileyiz. Bizi sokakta bıraktılar. Bizi dışarıda bıraktılar. Biz Romanken gururumuzu hani ne bileyim ayaklar altımıza almıyoruz, sözümüzü tutuyoruz ama onlar tutmuyor. Ben öyle belediye başkanlarına belediye başkanı demiyorum arkadaşlar. Benim sözüm budur. Benim sözüm budur.
Gördüğünüz gibi barakalar hepsi viran halde, hepsi yıkılmış. Yani verilen sözler yerine getirilmemiştir. Yani ben bir Roman vatandaşı olarak ismim Güner Karaca. Yani ben verilen sözlerin yerine getirilmediği için yani başkanlarımız olsun, valilik olsun, kaymakamlık olsun, ne bileyim cumhurbaşkanı olsun, yani bunları göz ardı etmemesi gerekiyor. Neden biz de Türkiye Cumhuriyeti insanıyız? Bizde de Türkiye Cumhuriyeti yazıyor, TC yazıyor, bak TC var. Asker gönderiyoruz, çocuklarımızı okutuyoruz. Yani bizim neyimiz eksik? Kimseye karşı bir zararımız yok, daha faydamız var. Yani bizi böyle dışlamasınlar arkadaşlar. Bize de bir yol göstersinler. Bize de bir yordam göstersinler. Yani bak bir sürü gençlerimiz işsiz. Evleri başlarında yok. Doğru düzgün işleri yok. Yani çoluk çocuk perişan halde. Bunlara göz yummayalım. Bunlara öncelik olaraktan bunlara bir iş imkanı ve barınma hakkı verelim. Ki böyle şeyler bir daha başımıza gelmesin. Hırsızlık olay neden oluyor? Adamların doğru düzgün işi yok. Barınacak yeri olmadığı için adam çoluk çocuğuna ekmek getirmek için bu işi yapıyor.
Belediye sınırları içindedir ve en başta sorumlu belediyelerdir. Bu yerleşim alanı kanunlara göre uygun değilse neden başta kabul ettiniz? Neden başka yer göstermediniz? Hadi kabul ettiniz. Bu insanları başlarını sokacak bir yer temin etmeden, vahşice çoluk çocuk yaşlı demeden gözlerinin önünde evlerini başlarına yıkmak, onları sokakta bırakmak ne demek oluyor? Ey yetkililer, bunun suçlusu sizlersiniz.
Bu insanların, bu çocukların, yaşlıların psikolojisini, travmalarını hiç hesaba katmadınız mı?
Verilen sözler yerine gelmiyor.
Bizler hak savunucuları olarak mağdur bıraktığınız vatandaşların yanındayız. Sonuna kadar da olacağız. Ucu nereye dokunursa dokunsun, kalıcı düzenlemeler yapılmadıkça Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar başvuracağız.